Merhaba arkadaşlar, ben Esra Kaya, okul öncesi öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bilimsel araştırma, proje ve fuarlar dersi için e, okul öncesi döneminde oyunun yeri ve çocuklarda etkilerinin incelenmesi adlı bir makale hazırladım. Bu konuyla ilgili bir sunu hazırladım. Şimdi sizlerle onu paylaşacağım. Ben öncelikle oyun kavramını ele alarak başladım. Sizlerle oyunun birkaç tanımını paylaşacağım. Oyun nedir? Oyun, insanoğlunun varoluşundan bu yana sürdürdüğü, yaşamla birlikte başlayan ve farklılaşarak, gelişerek devam eden, farklı ve ge- ge- farklı ilgi ve gereksinimlerin en doyurucu kaynaklarından biri olan ve çocukları dünyayı anlamalarını, diğer çocuklarla etkileşim kurmalarını, duygularını kontrol ve ifade edebilmelerini ve sembolik te- temsil yeteneklerinin gelişmesini sağlayan önemli bir araçtır. Oyun, belli bir amaca yönelik olan ya da olmayan, kurallı ya da kuralsız, gerçekleştirilebilen fakat her durumda çocuğun isteyerek, hoşlanarak yer aldığı, çocuğu hayata hazırlayan ve çocuk için en doğal öğrenme ortamıdır. Oyunlar çocukları eğlenerek öğrenmesinde ilk basamağı oluşturur. Oyunlar çocukları pasif durumdan aktif duruma e, geçirmeleri nedeniyle diğer öğrenme tekniklerine göre daha etkilidir. Oyunla eğitimde çocuk yaşayarak ve yaparak öğrenir, dokunur, görür, koklar, dinler, tadına bakar ve hisseder. Bütün duyularını kullanır. Böylece, böylece daha kalıcı ve etkili bir öğrenme gerçekleşir. Özellikle erken çocukluk eğitimi veren kurumlarda çocuğu eğitmede, tanımada, onlarla iletişim kurmada, beceri ve bilgi düzeyini arttırmada oyun önemli bir role sahiptir. Bunun sebebi ise oyunun çocukların bütün gelişim alanlarına hitap etmesidir. Oyunlar çocukların fiziksel, duygusal, sosyal, bilişsel, duysal gelişimini hızlandırır. Bilimsel veriler oyun oynamanın bazı ebeveynlerin düşündüğü gibi boş zaman doldurma veya e, rahatça e, gürültü yapma eylemi olmadığını, çocuk gelişimi açısından büyük faydalar sağladığını göstermektedir. Oyun pek çok araştırmacı tarafından derinlemesine incelenerek ve farklı, birbirini tamamlayan pek çok tanımla karşımıza çıkmaktadır. Saraço ve Spodek'e göre çocukların yaşamsal ihtiyaçlarını aileler tarafından karşılandığı için kendilerine kalan fazla enerjiyi atmanın kolay yolu olarak oyunu seçerler ve severek oynarlar. Gross oyunun çocuk, çocukluk döneminin ihtiyacı olduğunu, çünkü çocuğun gelecekte kullanacağı becerileri oyun ile geliştireceğini belirtmiştir.
Erik Erikson ise çocukların bir yaşında duysal ve motor becerilerini kendi vücutlarını ifade etmek için kullandıklarını, ikinci yılda nesneler ile çevrelerine uyum sağlama konusunda gelişme kaydettiklerini belirtmiştir. Oyun aktivite, aktivitelerin çocuğun kendisine güven kazanmasında ve nesneleri kontrol edebilmesinde etkili olduğunu ifade etmiştir. Vygotsky ise oyunun görevini çocuğun kendini organize etmesinde ve yüksek düzeyde bilişsel işlemleri gerçekleştirmesindeki becerileri kazanmasında yardımcı olarak görmüştür. Freud oyuna farklı bir açıdan bakmıştır. Ona göre travmatik olaylar neticesinde ortaya çıkan olumsuz duyguları, durumları oyun ile e, yok edilebilmesi mümkündür. Şimdi Freud'un dediği konuya değineceğim. Sorunlu davranışlar gösteren çocukların oyun ile bir derece terapi görmesi de mümkündür. Oyun temelli değerlendirme yöntemiyle yeni yürüyen çocukların bile beyin davranış ilişkileri incelenebilir ve nöropsikolojik ihtiyaçları anlaşılabilir. Benzer şekilde Davenport araştırmasında agresiflik gösteren okul öncesi erkek çocukların aileleriyle oyun oynaması sonucunda dışa vurulan olumsuz davranışların oyun e, davranışların önemli oranda azaldığını belirtmiştir. Araştırmacıya göre oyun çocuğun sosyal gelişimine de olumlu katkıda sağlamıştır. Ancak günümüzde ailelerin çoğu çalıştığı için ev, eve döndüklerinde çocuklarıyla oyun oynama yeterli zaman ayırmamaktadırlar. E, tanımlarda da anlattığım gibi e, oyun çocuğun birçok gelişim alanına hitap etmedi, hitap etmektedir. Oyun oynamanın gelişime etkileri nelerdir? Şimdi sizlerle bunu inceleyeceğiz. Fiziksel gelişime katkıları: oyun sırasında çocuğun bazı hareketleri sürekli olarak tekrarlaması onun için doğal olarak kas gelişimini hızlandırır. Çocukların yürüme, koşma, atlama, zıplama, kayma, inme, çıkma, fırlatma, yakalama, sıçrama, sürüklenme, sallanma gibi eylemlerin sürekli sürekli hareket halinde olmaları onların büyük kas gelişimini desteklemekte ve etkilemektedir. Duygusal gelişime katkıları ise çocuk oyun yoluna, oyun yoluyla öğrenir. Gerçek yaşamda kendisini rahatsız eden durumları veya diğer kişilerle paylaşamadığı olumsuz duyguları ifade edebilir ve bu olayları sembolik olarak oyuna yansıtabilir. Zihinsel gelişme katkıları ise şu şekildedir. Oyun çocuğa çevresini araştırma, objeleri tanıma, isimlendirme imkanı sağlamaktadır. Mantık yürütmeyi, sebep-sonuç ilişkisi kurmayı, seçim yapmayı, dikkatini toplamayı, kendini bir amaca yöneltmeyi, düşünme, algılama, sıralama, e, problem çözme gibi zihinsel süreçlerin işleyişini hızlanmasını sağlar. Ayrıca oyun yoluyla kazandığı bu deneyim ve bilgiler arasındaki ilişkileri kurarak bu bilgileri daha sonra karşılaştığı problemleri çözmede kullanabilme becerisi kazanır.
Dil gelişimine katkıları ise çocuk oyunda dili yeni sözcükler kullanma, duygu ve düşüncelerini anlatma, soru sorma ve cevap verme, tahminde bulunma, bilgilerini birbirine aktarma, araç gereçlerin adlarını, işlevlerini ve kullan- kullanmalarını öğrenme gibi amaçlar için kullanır. Oyun çağı olarak da bilinen üç altı yaş dönemini kapsayan okul öncesi dönemde çocuklar nesneleri ya da hayal ettikleri bir şeyi temsil etme yeteneğine sahiptir. Bu hayal gücü ileride yaşamına, insanlara, olaylara ve kendilerine olan bakış açılarına yön verir. Aynı zamanda oyun çocuğun çevreyle ilişki içinde olmasını ve etrafındaki olaylardan haberdar olmasını sağlar. Oyun içinde farklı kültürlerle karşılaşan çocukların farklı yaşantılar görmesine olanak sağlar. Çocuklar arasında hoşgörülü davranma, farklı yaşantılara saygı durma özellikleri gelişir. Çocuk oyunlarının son derece sosyal olduğunu söyleyen Piaget, oyunu çocuklar için sosyal bir davranış şekli olarak belirtmekte ve sosyal becerilerin kazandırıldığı bir ortam olarak değerlendirmektedir. Çocukları tanımanın, onların duyus, dünyasında paylaşmanın, dünyasında bir dünyasını paylaşmanın birçok yolu vardır. Oyun bu yolların en çok kullanılanıdır. Ayrıca çocuğa oyun esnasında bilinen pek çok toplumsal, sosyal ve kültürel davranışların yanında farklı davranışlar da kazandırılabilir. Benzer şekilde oyun esnasında bireyin mensup olduğu ya da yaşadığı çevreye ait ahlaki ve vicdani değerler de öğretilebilir. Çocuğun bütün eylem ve isteklerinde toplumsal beklentileri de göz önünde bulundurması gerektiği düşüncesi oyunla kazandırılabilir. Öğretmenin bu oyun uygulamalarını yapması kendisinin adına vazifesi, öğrenci içinse iyi bir karakter, iyi bir kişilik, erdemli birey olması, toplum içinde sosyal yaşama ayak uydurma, uyduran, çevresinde kabul edilen bir birey olması açısından çok önemlidir. Çünkü okul öncesi dönemi hem çocukların karakter eğitimi açısından şekil vermeyi hem de ileriki hayatına yön verecek bazı değerleri oyunla, oyunla birleştirerek verilmesi açısından uygun bir dönemdir. Evet, şimdi de okul öncesi eğitimde kullanılan ilgi merkezlerini e, paylaşacağım sizinle. Oyun çocuklar için önemli olduğu kadar eğitimciler için de önemlidir. Öğrenme ortamlarının iyi düzenlenmesi ve öğrenme yöntemi olarak kullanılması ile oyun, öğretmenler için önemli bir yol göstericidir. Çünkü ancak iyi tasarlanmış eğitim ortamlarında çocuklar etkili bir şekilde öğrenir ve yaratıcı bir şekilde problem çözebilirler.
Güncellenen programda ilgi köşeleri öğrenme merkezleri olarak ifade edilmiştir. Öğrenme merkezleri çocukların serbest oyun oynama gereksinimlerini karşılamak için düzenlenmiş alanlardır. Öğrenme merkezleri günlük eğitim akışında yer alan etkinliklerde yer alan kazanım ve göstergeler doğrultusunda seçilmiş farklı materyal, materyalleri barındıran, birbirinden çeşitli malzemelerle ayrılmış olan oyun alanlarıdır. Öğrenme merkezleri sınıf içinde özelliklerine göre yerleştirebiliriz. Dediğim gibi öğrenme merkezlerini sınıf içinde e, alanlarına göre yerleştirebiliriz. Mesela bir örnek vereceğim. Blok merkezi. En hareketli ve sesli merkezlerden olan blok merkezi aracılığıyla